Entegre Solar Elazığspor haftalık olağan basın toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda bir değerlendirme yapan kulüp basın sözcüsü Fethi Ahmet Yılmaz, deplasman giderlerini karşılayanlara teşekkür etti.
Malumunuz olduğu üzere 4 haftalık bir periyodu geride bıraktık. Bu 4 haftalık periyotta 2 galibiyet, bir beraberlik, bir de maalesef yenilgi aldık. Bu mağlubiyetle beraber 7 puan toplamış bulunuyoruz. Puan tablosunda ilk 4 tabloya baktığımız zaman 6. sırada yer alıyoruz. Geçtiğimiz sezonla birlikte Ağrı maçına kadar 13 maçlık yenilmezlik serimiz vardı. Maalesef geçen hafta sonu Ağrı'da istemediğimiz bir mağlubiyet yaşadık. Tabii lig uzun bir maraton. Bu kazalar elbette olacaktır. Bunu bir nazar boncuğu olarak görüyoruz. Buradan sizler aracılığıyla gerek Yomra Spor deplasman giderini karşılayan eski valimiz Murat Zorluoğlu valimize, gerek Ağrı deplasman giderini karşılayan AYM İnşaat Ahmet Yılmaz beyefendiye de yönetim kurulumuz adına çok teşekkür ediyorum.
Futbol Şube Sorumlusu Doçent Doktor Eyüp Yıldırım da yaptığı açıklamada iyi emek sarf ettiklerini, mutlaka başarılı olacaklarını söyledi.
Bizim hedefimiz kesin. Zaten biz buraya geldiğimiz günden beri tek hedef doğrultusunda hepimiz birleştik burada ve tüm çalışmalarımız hem yönetim hem teknik ekip olarak bu doğrultuda hareket ediyor. Bizim amacımız tabii ki bu lig sonuçta Elazığ sporumuza yakışmıyor. Biz de bunun farkındayız. Biz de bu farkındalığı gün yüzüne çıkararak bu takımı en üst seviyelere nasıl tırmandırabiliriz mantığı içerisindeyiz. Şöyle söyleyeyim, tabii ki hedefimiz bir üst lige çıkmak. Bu şampiyon olur, direkt olarak çıkar, playoff olur, playoff'tan çıkar. Yani biz bunu sonuna kadar kovalayacağız. Tabii Rabbim bize neyi nasip etmişse o da gelip bizi bulacak. Nasibimizde de varsa bu da gelir bizi bulur. Çünkü biz hakikaten iyi emek sarf ediyoruz. Hem teknik kadro hem yönetim kadrosu olarak emek veriyoruz. Bu 4 haftalık süre zarfı içerisinde dediğim gibi ilk hafta şanssız bir Kelkit maçı berabere, yani belki 4-5-0 bitebilecek bir maç. Ardından Yomra ve Amasya maçlarından alınan galibiyetler.
Son olarak da Ağrı deplasmanında yani bizler de oradaydık sonuçta, sürekli zaten takımın yanındayız. Oyun formatı anlamında biraz kötü başladık. Bunu kabul ediyoruz. Yalnız bu şey anlamına gelmesin. İşte Elazığspor top oynamıyor, Elazığspor umut vermiyor. Ya biz yeni bir sistem kurulmuş zaten. Yeni bir oyun formatı içerisinde bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Hem teknik kadromuz hem futbolcu kardeşlerimiz sonuna kadar hakikaten çok özverili bir şekilde de çalışıyorlar. İnşallah biz bunun semeresini alacağız. Sadece biraz daha sabırlı olursak inancınız olsun. Biz çünkü hem ekibimize hem takımımıza güveniyoruz.